altı Şubat iki bin yirmi üç günü millet olarak çok büyük bir acı yaşadık. kırk beş bin insanımız resmi rakamlara göre deprem nedeniyle rahmetli oldu, yaralananlarımız oldu. Ölenlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifalar, bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Bu deprem, bu acı felaket bize bazı şeyleri daha net görme olanağı sağladı. Milletimizin ne kadar yüce gönüllü bir millet olduğunu, ne kadar yardımsever ve dayanışma içinde bir millet olduğumuzu gördük. Üzülerek söylüyorum, devletimizi yönetenlerin de ne kadar yetersiz, ne kadar liyakatsiz, ne kadar aciz ve küçük olduğunu gördük. Bu iktidar, yani devletimizi hükümet edenler maalesef sınıfta kaldılar. Yaptıklarıyla değil, yapamadıklarıyla konuşuluyorlar. Depremin ilk üç günü o enkaz altında insanlarımızı yapayalnız, çaresiz, kaderiyle baş başa bıraktılar. Bu acı tablo sonrasında alelacele bir kararla ülkeyi yönetenler üniversitelerimizi kapatma kararı aldılar. Yurtlarda bulunan öğrencilerimize ait eşyalar sorgusuz sualsiz çantalara, poşetlere doldurulup kapı önlerine bırakıldı. Çocuklarımız mağdur edildi. Bir sürü öğrenci bizlere bu meseleyi iletip şikayetçi oldular. Sayın Genel Başkanımız çıktı, yapmayın, etmeyin, üniversitelerimizi kapatmayın, çocuklarımızı eğitimden koparmayın dedi. Bu ülkenin saygın bilim insanları, bu meselede yetkin insanlar, söz sahibi insanlar açıklamalar yaptılar. Üniversiteleri kapamayın dediler fakat iktidar kulaklarını tıkadı, bildiğini okudu. Bakın, alınan kararla öğrencilerimizin boşalttığı o yurtlara depremzedeleri yerleştireceğiz dediler. Şimdi Trabzon'da meseleyi bir inceleyeyim dedim. Trabzon'a bugüne kadar on beş bin sekiz yüz on dört depremzedemiz geldi. Hoş geldiler, sefa geldiler. Başımızın üstünde yerleri var. Trabzon konuksever insanların şehridir. Her birimiz o misafirlerimize kucak açtık. Bu misafirlerimizin nerede kaldıklarını ve kaç kişi olduklarını valilikten aldığım günlük raporlarla takip ediyorum. Son gelen rapora göre on beş bin sekiz yüz on dört misafirimiz var Trabzon'da. Adana'dan, Adıyaman'dan, Diyarbakır'dan, Gaziantep'ten, Hatay'dan, Maraş'tan, Malatya'dan, Osmaniye'den, Şanlıurfa'dan ve Elazığ'dan gelen bu misafirlerimizin bin iki yüz doksan yedisi K Y K yurtlarında kalıyor. Yani öğrencilerimizin boşalttığı yurtlarda on beş bin sekiz yüz on dört depremzedemizin bin iki yüz doksan yedisi kalıyor. Diğer depremzedelerimiz kendi imkanlarıyla ev tuttular. Büyük çoğunluğu otellerimizde misafir ediliyor, apartlarda misafir ediliyor. Ama çok az bir kısmı, yani yüzde sekiz nokta ikisi K Y K yurtlarında kalmayı tercih etmişler. Trabzon'un K Y K yurt kapasitesi on dört bin altı yüz altmış altı. on dört bin altı yüz altmış altı kişilik bu yurtlarımızda şu anda kalan depremzede sayımız bin iki yüz doksan yedi. Yani K Y K yurtlarımızın yüzde sekiz nokta sekizi dolu, büyük çoğunluğu boş. Ey iktidar, alelacele bir kararla üniversitelerimizi kapattınız. Çocuklarımızı eğitimden uzaklaştırdınız. Pandemi döneminde bu çocuklarımız zaten iki yıl okullarından ayrı kaldılar. Eğitimlerinden uzak kaldılar.
Bir de deprem nedeniyle çocuklarımız üniversiteleri kapatınca bu çocuklarımız eğitimden uzak kalarak aslında mesleki yeterlilikleri eksik olarak mezun olacaklar. Dolayısıyla vakit kaybedilmeden bu kararın tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Üniversitelerimizin açılması, çocuklarımızın üniversitelerle buluşturulması gerekiyor. Bakın, rakamlarla ortaya koyduk. Sizin iktidar olarak ileri sürdüğünüz K Y K yurtlarını depremzedelere tahsis edeceğiz, onları orada misafir edeceğiz teziniz geçerliliğini kaybetmiştir. Rakamlar ortada. Trabzon'da yurtların sadece sekiz nokta sekiz dolu, yüzde doksan bir nokta ikisi boş. Bu yüzde sekiz nokta sekiz doluluğu sağlayan depremzede misafirlerimizi başka yerlerde rahatlıkla misafir edebiliriz ve yurtlarını öğrencilerimize tekrar tahsis edebilir, üniversitelerimizi açar, üniversitelerimizde eğitime başlayabiliriz. Buradan bu veriler ışığında iktidara tekrar çağrıda bulunuyorum. Bu hatadan bir an önce vazgeçin, üniversitelerimizi açın, yurtları çocuklarımıza yeniden tahsis edin.